Bakın size ne getirdim. Size ne getirdim? Minnoş bir bebek. Çok uykusu olan minnoş bir bebek getirdim size. Oğlum. Oğlum benim. Oğlum. Yok oğlum benim. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Doğukancığım hoş geldin. Emre hoş geldin. Osman ikiyiz şimdi ne yapacağız? Aa gene kulaklar karşıda. Karşısı aynı Osman. Osman da A F K.
Bulak mı? O yeriz.
Az öncekiler ya.
Yeriz yeriz.
Bizim minnoş oğlum. Gel.
Abi. <laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Gel oğlum benim. Tatlı oğlum benim. Gel. Oh. Gel öpeyim ki. Gel.
Ama uğraşın var mı?
Nereden?
Hemen göstereceğim gel. Çek Amaru'yu.
Aldım ama orayı. Nereden? Nerede doğuyorum? Ve Warehouse mu?
Do benle.
Yer söyle.
Aynen. E, Finka'yla do. Finka'yla.
Finka'yla. Doğdum Finka'yla.
Ten seconds to go.
Çatıya uçuyorsun.
Okey.
Five seconds before insertion.
Çatıdan edge kırıyorsun. Aşağı atlıyorsun. Direkt go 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 go.
Okey.
You must locate and defuse a bomb.
Çatıyı spotluyorum. Aha bura. Seri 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 seri. Kır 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 kır. Dal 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 dal. Drone'umuz yok. Ben de seninle geliyorum.
You located a bomb.
Elektrik yok kanka. Rahat girebilirsiniz artık içeri.
Ne oldu babam? Ne oldu güzelim? Ne oldu güzel oğlum?
Lan içeride site. Lan sen ne hal öldün? Öldüm desene.
Öldüm kanka. Dedim ya öldüm diye.
<laughs> Lan duymadım. Inside, Inside behind, behind the bomb.
Elektriği vardı, öldüm dedim.
Behind, behind the bomb A. Zero. Zero. Dog, dog behind, behind the bomb A. Dog dead, dead, dog dead, come. Aga hiç duymadım öldüm dediğin ha.
Serius bakarız öyle doğru ya. Bilmiyorum. Valla söyledim kanka. Dedim, elektriği, elektriği aldım en azından dedim.
Op four last stop standing. Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op four neutralized. Mission successful.
Bizim küçük bebiş kucak istiyor amına koyayım. Kucağımda şu anda. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun babacığım? Ne yapıyorsun güzel oğlum? Oh. Yat. Gel bakalım oğlum.
Diyorum daha da daha yemezler diyorum da.
Need to use your drone to
Yerler yerler.
Yine dene.
locate a bomb.
Yerler yerler.
Bu sefer drone bırakacağım.
Sahil içine kadar koştum. Elektriği aldım kanka direkt. Ben de elektrik trik yapma elinde şey, şeyle bekliyordu. Onu öldürdüm.
<laughs> Oğlum ayak sesi duyuyorum ama ben sen, sensin sanıyorum.
Kapkan var. Ne istiyorsun sen benden? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun babam sen?
G mi değil. Okay.
Ne istiyorsun babacığım sen benden? Elimi bırak, elimi ısırma. Elimi ısırma. Oyun oynamam lazım. Para kazanacağım, sana mama alacağız.
Ten seconds before insertion.
Tamam mı? Hadi. Hadi. Yatağa geç.
Five seconds before insertion.
Kucağıma gelme.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Paşa çekil oradan. Paşa. Sikeceğim çek.
You located a bomb.
I'm coming, I'm coming. Sorry, sorry. My bad, my bad. Ash, can you rappel here? Ash. Ash, my my friend. Ash ananı sikeyim.
Bomba arkasında biri. Paşa. Şşş. Vallahi yolacağım seni ha.
Ayağımına koyayım. Geliyor. Geldi.
Op four last stop standing.
Bu nasıl Frost Trap'idir ya? Amına koyayım böyle Frost Trap'i mi atılır ya? Ölmedim ki, ölmedim ki.
Op four neutralized. Mission successful.
<laughs>
Bizimki dışarıda nasıl düşmüş amına koyayım, ben onu anlamadım.
Oğlum Frost Trap'i çok değişik koymuş.
Ne yapmış? Hack'ten dışarı mı uzatmış ucunu amına koyayım? Bizimki dışarıda nasıl düşmüş olabilir?
Yok, çok pencerenin yanında çok uzağa koymuş. Uzağa koymasına rağmen Frost Trap'ine düştü.
Pazar yeri eksi bir şu an. Ben de çünkü istersen sen gelene kadar tutarım. Mysterious öğlene doğru gireceğim kanka oyuna. Anca o zaman şey yaparım. Pazar yeri lazım olursa ki pazarda satacak çok bir şey yok herhalde şu anda üstümüzde. Aleykümselam Muhammedciğim, hoş geldin yavrum. Evet arkadaşlar, babalar günü hediyesi bulmak zordur diye düşünme. Çiçek sepetinde yüzlerce hediye seçeneğini hemen incele. Chat döşeğine linke tıklayıp seçenekleri inceleyebilir, aynı zamanda bana destek olabilirsiniz.
To locate a bomb.
Teşekkür ederim. Aşağıya almışlardır artık ya Osman. Aşağıya almışlar.
Aynen aynen, bu sefer Blue'dan rushlayacağız. Benden de o baba.
Caveira, Vigil.
Evet. Çok güzel. Site üç kişi amına koyayım. Benden de o şeyden gideceğiz. Şu pencereden gideceğiz.
Nerede? Yer söyle bana.
Adını, adını bakayım neymiş oranın adı.
Warehouse mu?
Aynen aynen Warehouse.
Okey. Amaru mu alayım gene? Ne alayım? Ne istiyorsun? Flores mi istiyorsun?
Aa orospu çocuğu.
Ten seconds to go.
Flores mi istiyorsun? Amaru mu istiyorsun?
Şey aman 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 aman.
Okey.
Direkt dalıyoruz ya.
Five seconds to insertion.
Ölürsekse de vatan sağ olsun.
Ölür seks mi? Koray burada mı?
Hayır.
Koray yok.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Burada nere lan? Garaj. Bir adam garajda. Gel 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 la gel la gel la. Uuu gel la. Gel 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 siklet gel. At buraya at buraya at buraya.
Getting clear.
You have dropped the defuser.
Tamam ben de öldüm. Vatan sağ olsun.
The defuser has been secured.
Ben Vigil'i aldım abi. Mal Vigil.
Lan, lan niye girdik ki peş peşe? Keşke azıcık bekleseymişim ama. Cavalier was in bar. Cavalier in bar. Cavalier in bar. Bar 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 again. Nice, nice shot. Be careful, be careful, Kapkan trap. Maybe. Maybe.
Argus ready.
Ben atsam demire gelir amına koyayım.
Bomb has been located.
Ben de aynen.
Cam in position.
Piç biliyor ha yerleri en azından. Nomad'ın atış yanlışlığına bak.
İkisi de aynı yerden iniyor. Çok güzel rush bu arada.
Biz, biz öyle öldük ya. <laughs> Bu arada Zero'nun öbür silahı daha güzel.
You have located a bomb. No longer in your possession.
Solda değil mi diyecektim ki?
One friendly.
Another another side, another side, another side.
Gördü oğlum bu arada o.
So, so far. Nice, nice trap.
All friendlies have been eliminated.
Takım bir tık ökkeş mi ne?
D M hocam hoş geldin yavrum, aleykümselam. Görev burada. Ya pazarda ne satacağız ki? Mysterious. Bize ne var ki pazarda satacağı? Savunmayız. Mute oynarım üst katta. K de açık olsaydı K de oynanırdı ama ben tree'ni yapar zaten. Vamai mi diyorsun?
Vamayı lazım ya. Kendi götümü anca öyle kullanırım.
Yager daha iyi olmaz mı? Anladım.
Yok yok.
Garajı kapat o zaman, koş.
Hı hı. Bunda bir buçuk x var.
Protect the bomb.
Ama şu impact lazım bana işte. Yanlış yapıyorum.
Be advised, the bomb location has been compromised.
Reinforce kalmamış. Nere- Nereye kapattılar da reinforce kalmadı birader?
Be advised, Op four has found a bomb.
Şeyi kapatmışlardır şu. Hatch'li oda var ya, ofis. Ya amına koyayım işte, düşükünde de böyle oluyor Gökay.
Five seconds left.
Adam bulduğu her yeri kapatıyor.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Bak aynen ofisi kapatmış. Sıçtık amına koyayım. Bah, stok muydu neydi orası? Aşağıdan rushlıyor. Be careful grenade.
Be careful grenade. Bandit, be careful grenade.
Bandit, be careful grenade. Derev Finka yana.
Derev Finka yana.
Run. Run. Buna koyayım tam ensemde sivilce çıkmış. O kadar uyuz ediyor ki. Amcık dedi lan. <laughs> Bekle, infosunu vereceğim.
Nasıl ölmedi ya?
Ay!
Nasıl ölmedi ya?
Bir tane daha vardı.
Nasıl ölmedi ya? Bana bakacağı tuttu ibnenin.
Op four last stop standing.
Bana bakacağı tutmuş ibnenin. Last half H P. Half H P. Ters hoş geldin yavrum.
He was loof loof roof roof. Yes, yes, yes. Şansa bak amına koyayım Gökay. <laughs>
Re Repel sesini duydum, koştum dışarı.
Ve bandit topladı onları. A K ile oynuyor.
Max dry. Shiba deployed.
I'm reloading.
Oy oy. Hoş bulundum düşündüm demiş. <laughs> Şeyde yatak odası. Bedroom bedroom.
Down to fifteen seconds.
Takıma bak. <laughs>
Time expires in ten seconds.
Bir de yanlış info vermiş Gökay.
Five seconds left.
Bedroom'daydı kanka.
<laughs> Yok şeyden geliyormuş.
Op four eliminated.
I said that motherfucker.
Bütün millet oraya bakıyor. Şuraya baksana. <laughs>
bir, bir B ne oluyor acaba? Sanırım bir bin. bir K altmış mı oluyor? Eğleniyorum aynen Muhammedciğim. yirmi dokuz Ağustos. Teşekkür ederim kardeşim. Görüşü de aldık mı bitti zaten oyun. Ya Volk banlı ama ya.
Mozi oyna. Aynı dalga.
Uzun C dört var mı? Var.
Var var. Kamerası da var işte.
Drone yakalamam lazım ama onun için.
İşte ben de senin için kamerayı alayım kardeşim.
Okey. Okey kardeş.
Çünkü ben kamerayı alınca dronları çekiyorum da üstüme.
Öyle mi diyorsun?
Ha. Mozi aldığımda da drone göremiyorum.
Ben de öyle oluyor ya.
Protect the bombs.
Gel gel.
Peşlere gideyim bari ben.
At bir tane hemen.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Ha buldum.
Down to ten seconds.
Kitchen'da.
Tamam tamam siktir et içindekini. Aldım ben bir tane drone.
Five seconds.
Aldım mı? Okey.
Op four has located a bomb.
İçemiyoruz ki.
Benim aşağı inmem lazım.
Aa! İçim geçmiş amına koyayım. My bad ya. Alkol tüm kötülüklerin anasıdır arkadaşlar. Oğlum kitchen işini de kapatmamışım.
Helal lan, takım oynuyor amına koyayım.
Osman benim kameraya baksana kanka.
Bakıyorum. Vallahi pa- patlat diyecektim de geçti.
Located a bomb.
Geçti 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 geçti. Merdiven geliyor. Merdiven geliyor. Öl ölmüşsün lan. Lan ne ara öldün?
Öldüm kanka. Kanka sen niye benim kamerama bakmıyorsun ölmüşken?
Ben seni izliyordum.
<laughs> Amına koyayım ya.
<laughs>
Bugün Tekirdağ'da kanka.
Bu ne amına koyayım? Cebimden kredi kartı çıkıyor ya.
Bak inside. In B. Far corner.
Birinin hatch'e gitmesi lazım. Mesela şeyin, Castle'ın.
Friendly, last operator standing.
Yanlış yaptı.
One op four remaining.
Diffuser, Diffuser drop. Ay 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 Jama.
All friendlies were eliminated.
Bunu yapmaman lazım Jama.
Mission failure.
Osman bir şey diyeyim mi? Benim drone'a bakıyor olsaydın şimdiye iki kill vardı mutfakta.
Vallahi seni izliyordum ya.
Vallahi sattın Osman'a.
Ben, ben şiir gibi oynama kardeşim.
Şimdi yani şiir gibi oynadık diye de amına koyayım herkesin şairi aşık olması gerekmiyor.
Hayır bir de ak akıl da edemedim ha. Bak şimdi onlara bir Oryx yapayım da maçı bitireyim ya.
Protect the bombs. Ten seconds left.
Shot a drone and on. It's out.
Five seconds and counting. You must protect your bombs from being defused by Op four.
Test active.
Denedim.
Osman benim drone izle. İzliyor musun Osman?
Bakıyorum. Nerede? Şurada adam. A- alıyor drone'u, alıyor drone'u, öldü. <laughs> Çok iyiydi lan. Helal, helal cama. Ölüyordun ha. Yok yok, kenarda değil. Hatch'in açık sadece. Ama hatch'ten atlayan seni göremez. Moto içinde belki olabilir.
Op four found a bomb. You must defend it.
Bir bakayım diğer takımlara. Aynen solda Gökay, solda aynen.
One Op four remaining.
Sol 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 sol. Sağymış ama.
Osman amına koyayım seni ya. Adamın sağa gittiğini gördüğüm halde sol deyince adam var zannettim amına koyayım Osman.
Oğlum <laughs>
A bomb has been located by Op four.
Frost vurmuş onu.
Osman ya.
<laughs> Mo mo motodakini Frost
Amına koyayım sattım valla.
Friendlies victorious.
vurmuş bro. Vallahi bak.
Hostiles eliminated.
Osman bizi ölüme yolluyor abi sürekli ya, anlamadım ki yani.
Hı? Ne?